Herkese mutlu akşamlar, iyi haftalar diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Ben Melisa Çizmeci, 19.05 ana haber bültenimiz başlıyor. Başkanımız Dursun Aydın Özbek, Monaco TV'ye açıklamalarda bulundu efendim. Fransızca gerçekleştirilen röportajda başkanımız Galatasaray'daki hedefler, projeler ve Icardi Osimhen etkisine ilişkin açıklamalarda bulundu. Başkanımız Dursun Aydın Özbek, Monaco TV'ye konuştu. Fransızca yapılan röportajda başkanımız Galatasaray'daki hedeflerine, projelere ve Icardi Osimhen etkisine dair açıklamalarda bulundu. Galatasaray'da hedefin her zaman başarı ve bir üst seviye olduğunu söyleyen başkanımız, 2015 yılında Galatasaray'ın başkanı oldum. Sonra 2022'de bir kez daha oldum. Üçüncü kez de 2024'te başkanlığa seçildim. Bir kez de seçimi kaybettim. Galatasaray'ı çok seviyorum ve şu an başkanıyım. Galatasaray'ın başkanı olmak kolay bir şey değil. Yaklaşık 35 milyon taraftarımız var. Ama bunu açıklamak çok zor. Sizi çok seviyorlar. Burada şampiyon olmak önemli. Bir maç kaybedersiniz, her türlü eleştiriyi duyarsınız. Galatasaray'ın başkanı olmak çok zordur. Galatasaray taraftarları her zaman şampiyon olmayı beklerler. Hep başarı isterler dedi. Galatasaray'ın başında geçirdiği en üzücü anıya dairse başkanımız, Türkiye'de spor kulüpleri açısından özellikle mali durum çok zor. Bu yüzden başarıya ulaşmak için spor faaliyetlerinin dışında projeler yapmanız gerekiyor. Ben bina projeleri yaptım. Galatasaray'ın mali durumuna çok yardımcı olan dijital projeler yaptım. Özellikle yaptığım bina projeleri Galatasaray'ın mali durumu üzerinde çok etkili oldu ve buna devam ediyorum. Yaptığımız başka projeler de var. Özellikle dijital alanda. Ayrıca güneş enerjisi gibi enerji üretimi konusunda bir plan yaptık. Galatasaray'ın finansal durumuna yardımcı olacak. Yani çok şey yaptım. Şimdi Galatasaray çok iyi olacak ve böyle devam edeceğiz. 2018 seçimlerini kaybettiğimde çok üzüldüm çünkü tamamlamam gereken şeyler vardı. Ama neyse ki 2022'de tekrar seçildim ve şimdi 2015, 2016 ve 2017'de başlattığım projeleri tamamlamaya çalışacağım ifadesini kullandı. Taraftarın beklentisine dair Başkanımız Dursun Aydın Özbek, amacımız Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı olmak. Taraftarlarımız bizden bunu bekliyor. Türkiye'nin en fazla şampiyon olan takımıyız. Türk kulüpleri arasında birinciyiz. Bu yılda oldukça güçlü bir takımımız var. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak istiyoruz. Adım adım amacımız bir üst tura çıkmak. 24 içinde olmak. Sonra ne kadar ilerleyebileceğimize bakacağız diye kaydetti.
Galatasaray'da oynamış ve kendisini diğerlerinden daha fazla etkileyen oyunculara dair gelen soruya başkanımız, Dries de mükemmeldi ama bugün esas olarak Icardi ve Osimhen var. Bu gerçekten çok güçlü bir hücum hattı. Mauro Icardi ve Victor Osimhen'le çok güzel bir hücum oyuncularına sahibiz. Taraftarımız Icardi'yi çok seviyor. 8-12 yaş arasındaki çocuklarımız ona hayran. Şimdi bu sevgi yeni nesillere de yayılıyor. Ve 5-10 yılın ardından bu neslin çoğunluğu Galatasaraylı olacak. Victor Osimhen'in maskesi var. Mauro Icardi'nin de yaptığı gol sevinci hareketi var. Bunlar çocukların sevdiği şeyler. Galatasaraylılar özellikle ikisini de çok seviyor diye cevap verdi. Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası A grubu ilk maçında Rams Başakşehir'i Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta konuk edecek. Maçın biletleri satışta. Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası A grubu 1. hafta maçında Rams Başakşehir takımıyla Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta karşı karşıya gelecek. 18 Aralık Perşembe günü saat 20.30'da başlayacak olan mücadelenin biletleri GS Plus Premium üyelerle GS Para Kredi Kartı ve banka kartı sahiplerine öncelikli olarak satışa sunuldu. Maçın biletleri 15 Aralık Pazartesi günü GS Plus Premium ve GS Para Kredi ve Banka Kartı sahiplerine 16 Aralık Salı günü saat 14'te Galatasaray logolu Paso taraftar kartlara Paso uygulaması ve paso.com.tr adresinden satışa sunulacaktır. Galatasaray Rams Başakşehir maçı bilet fiyatları şu şekilde. Premium 15.000 lira, Deluxe 14.000 lira, Lüks 13.000 lira, Klasik 12.000 lira, birinci kategori 10.000 lira, ikinci kategori 9.000 lira, üçüncü kategori 8.000 lira, dördüncü kategori 7.000 lira, beşinci kategori 6.000 lira, altıncı kategori 5.000 lira, yedinci kategori 4.000 lira, sekizinci kategori 3.000 lira, dokuzuncu kategori 2.250 lira, 10. kategori 1000 lira, 11. kategori ve misafir tribün 900 lira. Galatasaray Gain Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin 12. hafta mücadelesinde Hakkari Gücü Spor'la karşı karşıya geldi. Takımımız sahadan 4-2'lik galibiyetle ayrıldı.
Maçta ilk düdük sesi geldi. Galatasaray Gain kadın futbol takımımıza başarılar diliyoruz. Şimdi Julia Chang topu aldı. Hemen gönderdi Manga'ya. Manga offside yok. Ceza sahasında Manga gol şansı, top ağlara gidiyor. Manga'nın golüyle öne geçiyoruz. Dakika 6.
Eda baktı. Şimdi pasını verdi Melike. Julia topu önüne aldı. Julia ceza sahasına girmek üzere. Gönderdi topu. Gol şansı. Marta az farkla top dışarıda. Ecem'den uzun pas. Manga koşu yaptı. Manga oldukça hızlı. Manga Julia'da desteğe geldi. Manga yerde kaldı. Karar ne olacak? Hakem devam diyor. Benan, Melike. Çok güzel bir çalım Melike'den. Verdi pasını Marta. Ecem sol kanattan çıkıyoruz. Pas Marta'ya. Marta kontrol etti. Şimdi ortasını yaptı. Julia vuramıyor orada. Julia, Melike, Manga. Manga ceza sahasına girdi. Gol şansı. Top dışarı çıkıyor. Marta güzel pas. Ecem. Ataktayız. Ecem bıraktı Melike'ye. Melike kaleyi düşündü. Az farkla top dışarıda. Manga top önünde kaldı. Manga bir çalım. Chang. Chang'dan orta. Marta gelişine vurdu. Top dışarıda. Yakın mesafeden topu dışarı atıyor Marta. Roberta ile kullandık kale vuruşunu. Benan pas hatası. Tempo kaleye baktı. Maalesef bu hata pahalıya mal oluyor. Köşe vuruşunu kullandık. Marta kontrol edemedi. Eda bıraktı. Chang kaleye baktı. Chang vurdu. Top az farkla dışarıda. Hızlıca geriye dönmeye çalıştık. Bu arada top rakipte kaldı. Bir şut Roberta. Chang ceza sahasına baktı arkadaşlarına. Chang'la kullandık serbest vuruşu. Seken top. Benan çevirdi. Sonrasında bir kafa topu ağlara gidiyor. Eda. Eda'nın golüyle öne geçiyoruz. Maçta bir kez daha. Meryem, Ecem, Marta topu önüne aldı. Ceza sahasına girdi. Marta çevirdi. Gol şansı ve top ağlara gidiyor. Farkı ikiye çıkartıyoruz. Asist Marta, gol Julia'dan. Serbest vuruş kullanıldı. Top maalesef ağlarımıza gidiyor. Marta.
Ortasını yaptı. Şimdi Giacinti ve Giacinti top ağlara gidiyor. Kale önünde bekledi. Top önüne geldi. Gol sayısını 13'e yükseltiyor. Uzatmalarda da golü buluyoruz. Fark yeniden 2'ye çıktı. 4-2. Ve karşılaşmada son düdük sesi geliyor. Galatasaray Gain Hakkari Gücü Spor'u 4-2 mağlup ediyor.
Galatasaray Gain 4-2 biten Hakkari Gücü Spor müsabakasının ardından açıklamalarda bulundu. Şimdi sizleri yapılan röportajlarla baş başa bırakalım.
Ja, ich denke, dass wir in der ersten Halbzeit zwei, drei Tore mehr machen müssen. Dann haben wir das Spiel schon entschieden. In der ersten Halbzeit haben wir das Spiel leider offen gelassen. Zweite Halbzeit können wir rauskriegen, dann den Sonntagsschuss, zeigen eine gute Reaktion mit dem zweiten und 3-1 und ja, haben dann einfach durch diesen Freistoßtreffer nochmal 10 heiße Minuten am Ende. Aber ich denke, die Mannschaft hat es trotzdem gut gemacht und am Ende dann nochmal das vierte Tor draufgelegt und den Deckel auf die Partie gelegt.
Öncelikle ilk yarımız çok güzeldi. İlk 30 dakika gerçekten muhakkak oyunu kapatmamız lazımdı. 2-3 tane golden girsek devre arasına bu maç belki farklı biterdi. Ne olursa olsun ikinci yarı erken bir gol yiyoruz. Bunun üstüne gerçekten güzel bir tepki, geri dönüş tepki gösteriyor takım. Onun için çok mutluyuz ve burada 3 puanlı yendiğimiz için, galibiyetten çıktığımız için çok mutluyum. Takımdan çok gurur duyuyorum.
Ja, mich interessiert nicht, was Fener macht. Wir gucken auf uns. Wir haben jetzt noch zwei schwere Spiele, die wollen wir erfolgreich bestreiten und die Saison ist noch lang, da kann auch viel passieren.
Açıkçası bizi Fenerbahçe ilgilendirmiyor, hiçbir rakip ilgilendirmiyor. Biz kendimize bakıyoruz ve iki tane oynayacağımız çok zor maçımız var önümüzde. Onları yenmek istiyoruz. Ondan sonra gerisine bakalım. Sezonumuzda daha çok uzun yol var. En sonunda inşallah yolun sonunda şampiyonluk olur. İlk öncelikle tüm takıma, tüm ekibe tebrik ediyorum. Gerçekten güzel mücadele gösterdiler kızlar. Beklediğimiz skor. Buradan yeneceğimize çok emindik. İyi hazırlandık. Önümüzde daha şimdi iki tane maç var. Hedefimiz onları da yenip devre arasına girmek. Onun için çok mutluyuz. 3 puan hak ettiğimizi düşünüyorum.
Ya öncelikle hafta başından beri bu maça iyi hazırlandık. Zaten biliyorsunuz bir önceki hafta mağlup olduk ama penaltılarımız falan verilmemişti. Kırmızı kartlar verilmemişti. Ama biz hiç zaman pes etmedik. Biliyorduk burada kazanacağımızı çünkü kendi evimizdeyiz. Oyunumuza güveniyoruz. Takımımıza çok güveniyoruz. Kazandık, çok mutluyuz. Önümüzdeki hafta Trabzon deplasmanına gideceğiz. Zorlu bir deplasman olacak biliyoruz. Ama maç maç bakıyoruz. Şimdi bu maçı geride bıraktık. Trabzon maçında yolumuza devam ediyoruz. Kazanacağız ve yolun sonu şampiyonluk olacak ve bunu taraftarımıza armağan edeceğiz.
La cosa importante oggi era vincere, riscattare la sconfitta con il Fenerbahce. Abbiamo trovato delle difficoltà perché loro hanno trovato due bei gol, però l'importante era portare a casa i tre punti.
Bugünün çok zor olacağını biliyorduk. Biz de elimizden geleni yaptık.
Fenerbahçe'yle geçen hafta zor bir maç oynamıştık. Bugün de onların maçı vardı. Önemli olan burada 3 puan almaktı golden ziyade. O yüzden çok mutluyum.
In general, I would say that we did a good first half. The second half we made a lot of mistakes. That's why the opponent gets strong again. Yes, we keep on playing and then we deserve the win.
Ya bugün tabii ki çok mutluyuz kazandığımız için. Çok zor bir maçtı. Rakip de çok iyi oynadı. Geriden geldiler. Biz de elimizden geleni yaptık ve 3 puanı aldık. O yüzden çok mutluyuz.
Divan Kurulumuzun aylık olağan toplantısı 17 Aralık Çarşamba günü Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park Özhan Can Aydın Konferans Salonu'nda gerçekleştirilecek. Toplantıya ilişkin duyuruyla şimdi sizleri baş başa bırakacağız. Değerli üyemiz, Divan Kurulumuzun Aralık ayı olağan toplantısı 17 Aralık 2025 Çarşamba günü saat 13.30'da Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park Özhan Can Aydın Konferans Salonu'nda yapılacaktır. Katılımınızı rica eder, iyi ve sağlıklı günler dileriz. Saygılarımızla Aykut Alp Derkan, Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu Başkanı. Gündem: Kasım ayına ait toplantı tutanağının takdimi ve oya sunulması. Divan Başkanlığına gelen evrağın okunması. Tematik konuşmacı divan üyemiz Sayın Reha Bilge'nin ressam ve şair Tevfik Fikret konulu sunumu. Tüzüğümüzün 87-14 maddesi uyarınca kulüp ve bağlı ortaklıklarına ait 31 Ağustos 2025 tarihi itibarıyla düzenlenmiş, bağımsız denetimden geçmemiş, konsolide 3 aylık mali tablolarla özet yönetsel sportif faaliyet raporlarının yönetim kurulunca sunulması. Tüzüğümüzün 96-8 maddesi uyarınca kulüp ve bağlı ortaklıklarına ait 31 Ağustos 2025 tarihi itibarıyla düzenlenmiş, bağımsız denetimden geçmemiş, konsolide 3 aylık mali tablolar ve özet yönetsel sportif faaliyet raporları ile ilgili olarak Denetim Kurulu'nun tespit ve incelemeleri. Gündemin 4. ve 5. maddelerinde sunulan raporlarla ilgili görüşme. Kulübümüzü ilgilendiren önemli ve güncel konular hakkında katılımcılara söz verilmesi. Kapanış. Galatasaray HDI Sigorta Erkek Voleybol takımımızda baş antrenörlük görevine Andrea Gardini getirildi. Galatasaray HDI Sigorta Erkek Voleybol takımımızda baş antrenörlük görevine Andrea Gardini getirildi. Kulübümüz İtalyan baş antrenör Andrea Gardini ile bir yılı opsiyonlu 1,5 yıllık sözleşme imzaladı. Antrenörlük kariyerinde sırasıyla Olsztyn, Zaksa, Piacenza, Wegiel, Skra Belchatow ve son olarak Olympiakos takımlarını çalıştıran Gardini, İtalya ve Polonya erkek milli takımlarında ise yardımcı antrenörlük görevini yürüttü. Gardini'nin kariyerinde 2 Polonya Ligi, 1 Polonya Kupası, 1 Polonya Süper Kupası, 1 Yunanistan Kupası ve 1 Yunanistan Süper Kupası şampiyonlukları bulunuyor.
Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız Sultanlar Ligi'nin 11. hafta mücadelesinde Beşiktaş'la karşılaştı. Sarı Kırmızılılar maçı 3-0'lık net bir sonuçla kazandı. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız 2025-2026 sezonu Vodafone Sultanlar Ligi 11. haftasında Beşiktaş'ı konuk etti. Takımımız mücadeleden 3-0'lık net bir skorla galip ayrıldı. Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda oynanan mücadeleye sarı kırmızılı takımımız Naz Aydemir Akyol, Kaya Grobelna, İlkin Aydın, Martina Lukaşik, Wang Yuan Yuan, Ayçin Akyol ve Libero'da Eylül Akarçeşme Yatkın altısıyla başladı. Galatasaray Daikin maçı ilk iki sette 25-20 ve 3. seti ise 25-11'lik sonuçlarla kazanarak 3-0'la bitirdi. Mücadelede en skorer oyuncumuz 19 sayıyla Kaya Grobelna olurken kaptan İlkin Aydın ise 14 sayıyla galibiyete katkıda bulundu. Takımımız 2025-2026 sezonu Vodafone Sultanlar Ligi 12. hafta maçında 17 Aralık Çarşamba günü Eczacıbaşı Dynavit'le deplasmanda karşılaşacak.
我觉得这场比赛队友们发挥的非常好吧。我觉得尤其是几个强攻，他们今天的扣球非常的精彩。
Hı hı. Bence bugün bütün takım arkadaşlarımın performansları çok iyi. Ondan sonra özellikle smaçörlerimiz bugün çok çok güzel iş çıkardı.
我觉得我们会全力以赴吧，不管每一个对手，然后我们都会发挥出我们最好的水平。
Elimizden geleni en iyisini yapacağız. Hepimiz de öyle olacağız.
Bugün gerçekten atmosfer çok güzeldi. Maç bence bizim adımıza çok keyifli geçti. Çok rahat domine ettiğimizi düşünüyorum. Konuştuğumuz her şeyi de sahada yaptığımızı düşünüyorum bugün. Harika bir galibiyet. Taraftarımızın önünde güzel bir oyun sergilemek her zaman bizi çok tatmin eden bir şey. O yüzden çok mutluyum takım adına, staff adına. Artık bugün bunun kutlamasını yapıp yarından itibaren Eczacıbaşı'na hazırlanmaya başlayacağız.
Yes, for sure. It was really important for us to win this game. In 3 sets, we did that, and we take 3 points, and now we can focus on our next opponent. Of course, we are coming here to improve our volleyball and show to the fans better and better volleyball with every game.
Bu maç bizim için çok önemliydi. 3 puan aldık ve 3 puan, 3 sette 3 puan aldıktan sonra sonraki maçımıza hazırlamaya başlayacağız. Tabii ki biz buraya voleybol performansımızı geliştirmeye geldik. Yani takım arkadaşlarımla beraber daha da iyi iş çıkaracağız.
Galatasaray Fuzul Tekerlekli Sandalye Basketbol takımımız 2025-2026 sezonu ligin 5. hafta mücadelesinde Karabük Demirkartal'ı 83-57 mağlup etti. Galatasaray Fuzul 2025-2026 sezonu tekerlekli sandalye basketbol Süper Ligi 5. hafta maçında Karabük Demirkartal'ı konuk etti. Başakşehir Spor Kompleksinde oynanan maça takımımız Ferit Gümüş, Lee Manning, Burak Ayan, Deniz Acar ve Mete Sarıbeşi ile başladı. Engelsiz Aslanlar 27-20 ile ilk çeyreği geçerken ikinci çeyrekte farkı arttırdı ve devreye 54-34 üstün gitti. Üçüncü çeyrekte Cimbom hata yapmazken son 10 dakikaya 72-47 önde girdi. Galatasaray Fuzul maçı ise 83-57'lik skorla kazandı. 3 basketbolcumuzun çift taneli sayı ürettiği müsabakada Enes Bulut 19 sayıyla en skorer oyuncu oldu. Mete Sarı 18, Kemal Kaan Şafak ise 12 sayı kaydetti. Takımımızda Deniz Acar 9, Ferit Gümüş, Lee Manning ve Arda Albayrak 6'şar sayı bulurken Mahdi Abbasi 4, Burak Ayan 2 ve İsmail Arsa 1 sayılık katkı verdi. Galatasaray Fuzul Karabük Demirkartal maçının ardından 2025-2026 sezonu tekerlekli sandalye basketbol Süper Ligi 6. haftasında Astor Enerji Şanlıurfa Bedensel Engelliler Spor Kulübü'nü konuk edecek. Başakşehir Spor Kompleksinde oynanacak karşılaşma 20 Aralık Cumartesi günü saat 14'te başlayacak.
Yavaş yavaş Fenerbahçe maçı yaklaşıyor bildiğiniz üzere. Bu maçta da o maçta yapmak istediklerimizi bazı dakikalarda yapmaya çalıştık. Başarılı olduk olmadık. Geliştirmemiz gereken yönler var. İnşallah onları yapacağız ama bugün pek de bize müsaade etmediler. Çünkü sahada bizim sporda belli oranda sertlik kabul edilebilir. Ama özellikle Türkiye Ligi'nde bu sertliğe çok şey yapılmıyor. Yani bu sertliğin kalitesi her maçta aynı olmuyor. Bazı maçlar çok yumuşak geçiyor. Bazı maçlarda bu sahada çok sert faullere çalınmıyorken bizim yaptıklarımıza çalınabiliyor. Bu standardı bugün biraz ondan biraz saha içinde agresiftim. Çünkü kitaba girecek savunma pozisyonları faul olarak değerlendirildi. Ama karşı tarafta burada yapılan kasti fauller veya işte yumrukla topa vurmak direkt teknik faul, uyarı gerektirmeyen bir şey. Bunlar normal geçildi. Tabii ki biz de hatalar yapabiliyoruz. Hakemler de hatalar yapıyor. Onların da maçların hepsi canlı yayınlanıyor. O pozisyonları izleyip bu hatalardan ders çıkarmaları gerekli. Bizler nasıl yapıyorsak, oyuncular kendini nasıl geliştiriyorsa hakem abilerimizin, kardeşlerimiz de kendileri geliştirmeleri gerekiyor. Onlara da hak veriyorum. Zor şartlar altında gerçekten onlar da bu maçları yönetiyorlar gerçekten. Ama federasyonumuz gerekli desteği veriyor.
Her yıl. Bu sene de gerekli desteği verdi ama biraz işte liglerin geç başlaması, milli takımın geç bitmesinden dolayı yeteri kadar formda değiliz. Oyuncular gibi onlar da formda değil. İnşallah ilerleyen haftalarda bunu bu şekilde onlar da daha formda olarak daha iyi maçlarda daha iyi performanslar gösterecek. Biz de takımlar olarak onlara daha çok destek olacağız oyuncular olarak. Teşekkür ederim.
Evet, dediğin gibi hızlı bir Galatasaray ama tabii istediğimiz seviyede değil. Yine biz Galatasaray'ı her zamanki gibi, her branştaki gibi en üst seviyelerde görmek istiyoruz. Biz yavaş yavaş o en üst seviyelere çıkacağız inşallah. Bunu da 3 Ocak'ta Fenerbahçe maçımız var. O maçta da göstereceğiz diye düşünüyorum. Rakip de yeni bir oluşuma girdi bu sene. Geçen seneden bence daha iyi bir ekip kurdular. Onlara da başarılar dilerim ama bizim hedeflerimiz bambaşka tabii. Buradaki Türkiye şampiyonluğu ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, o hedefe ulaşmak, hedeflere ulaşmak için de çok daha hızlı, çok daha üst düzey basketbol oynamamız lazım.
Öncelikle rakibimizi de tebrik ediyorum. Onlar da çok güzel bir mücadele verdi. Biz de çok güzel bir mücadele verdik. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Daha iyi yerlere geleceğiz. Bu sezonda çift kupalı bir şampiyon olup bu sezonda inşallah bitireceğiz.
Galatasaray Çağdaş Faktoring Kadın Basketbol takımımız Halkbank Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin 10. hafta mücadelesinde Dardanel Çanakkale Belediyespor'u 96-64 mağlup etti. Galatasaray Çağdaş Faktoring Halkbank Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin 10. haftasında Dardanel Çanakkale Belediyespor'a konuk oldu. Takımımız karşılaşmaya Thea Oblak, Ayşe Cora Yamaner, Kamiya Smalls, Elif Bayram ve Abak Kuerbeşi ile başladı. Karşılaşmaya hızlı başlayan Galatasaray Çağdaş Faktoring ilk 5 dakikada farkı 13 sayıya kadar çıkarırken ilk çeyrek 26-16 üstünlüğümüzle tamamlandı. Sarayın Sultanları ilk yarıyı ise 48-27'lik üstünlükle bitirdi. İkinci yarıya Kamiya Smalls ve Ayşe Cora Yamaner'in 3 sayılık isabetleriyle başlayan Sarayın Sultanları farkı açtı. Üçüncü çeyreği 67-39 üstünlükle tamamladı. Son çeyrekte hata yapmayan Cimbom maçı 96-64 kazandı. Bu sezon ligdeki 7. galibiyetine ulaşan Sarayın Sultanları'nda Derin Erdoğan 16 sayıyla karşılaşmanın en skorer ismi oldu. Galatasaray Çağdaş Faktoring Halkbank Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin 11. haftasında sahasında BOTAŞ'ı konuk edecek. Mücadele 20 Aralık Cumartesi günü saat 14'te Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynanacak. Bu haberimizle birlikte 19.05 ana haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Gelişmelerle yarın da karşınızda olacağız. İyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum sizlere. Hoşçakalın.